Cumalar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalından herkese selam olsun inşallah. Yine bir canlı yayınımızdayız. Arkadaşlar Mart'ın 1 olmasına rağmen havaların iyi gitmeye bakın. Ağaçların domurcuklanmasına sebep olmuş. İnşallah havalar güzel devam eder de bu ağaçlarımız inşallah soğuk almaz. Bakın hemen domurcuklanmaya başlamışlar. <coughs> Hani bir kar yağsa Mart'ya bunların hepsi soğuk alır. Rahmetinden, bereketinden, meyvelerinden faydalanamayız. Bu yüzden bu saatten sonra artık havaların iyi gitmesini bekliyoruz. Burası bakın yine Kapadokya'dan. Burası Kızılırmak Baraj. Oralar yine eski yapılarda oturulmuş yerler. Öncelikle bugünkü canlı yayınımızı yine bir doğada, bu sefer barajı, Kızılırmak Barajı'nın yanında, Bayram Hacılı Barajı'nın yanındayız. Burası da eski yerleşim yerleri. Bölünen hisseler son dönemde güzel gidiyor dedik. Buna VBT yazılım da dahildi. Bakın PC Cilt, PC Medya İletişim. Öyle okunur. PC İletişim biz seçime kadar vermiştik. İnşallah yükselişlerde olacak. Bölündü, 17 küsürlere düştü. 17 küsürlerden buralardan toplayın. Bakın PC İletişim buralardan toplayın. Güzel yerlerde inşallah satacağız. Kesinlikle kesinlikle kar edeceğiz. Seçim hissesi olarak söylemiştik daha önce. Şu anda da seçim hissesi olarak alınabilecek yine hisselerden birisi PC İletişim 17'lere düştü. Hayırlı cumalar. Herkese, şu an canlı yayında olan herkese bir selamlar olsun. Bugün ırmak kenarındayız. Barajdayız. Güzel bir baraj manzarası var. Sizlerle bu şekilde canlı yayın yapmak istedim. Borsamız yükselecek, korkmayın bakın. O kadar fazla bir satışlar yok. Bunlar kar satışları her zaman olacak. Reeder'da da var. Diğerlerinde de olacak. Dün tabii ki Reeder hissesinin yönetim kurulu istifa etti. O kadar, onlar o kadar fazla etkilemez. Geleceğe yönelik olarak baktığımız için hisselere bunları teker teker analiz edeceğiz. Bugün biraz hafta sonu olduğu için sohbet babında hisseler üzerinde değil de genel olarak bir sizlere sohbet yapmak istedim. Yani borsamız endeksimizdeki bu dalgalanmalar illaki yukarı yönlü fırlayacak olan dalgalanmalardır. Bundan sonra aşağı yönlü ok olmayacaktır. Bunlar tabii ki dalgalanmalar her zaman olur. Garfa bedelsiz için SPK müracaat etti hocam demiş Şerefcan. Garfa zaten bedelsizi verdikten sonra, SPK'ya verdikten sonra sanırım 4-5 tavan yaptı. Daha artık zaten katılım hissesine uygun değil. 6 milyon gibi lotu var. Alınıp aslında bedelsizliğine girilebilir ama tabii ki katılım hissesine uygun değil. Bir banka hissesi, onu da söyleyelim değerli kardeşlerim. Kafein ve Mia yükselecek. Mia'da hedefimiz ne dedik?
MİA'da hedefimiz yüzler. Bakın arkadaşlar baraj manzarası. Aleykümselam Orhan Özkesen. Arda yazılımda hedef yine 100 üzeri. Yasemin Bendeş. Hoş geldin kanalımıza. Ekosuz olmuş. Ekos da tabii ki teknoloji hissesi ama daha halka arz olduğu için aslında Ekos buralardan orta vade için toplanabilir arkadaşlar. Ahmet Bulat Agrot'u sormuş. Agrot 35'lerden buralardan artık hareketlenecek. Toplamaya devam. Canlı yayınımızı biraz uzun tutacağız. Bu yüzden aracımızda devam edelim inşallah. Bilişim teknoloji çok arttı demiş. 10 katı gitti demiş. Gülay Mercan Hanım çok güzel takip ediyorsun. Hayır, şu an için daha tehlikeli değil Gülay Hanım. Şu an zaten kur farkını kapatıyor. Yükselişler bütün hisselerde normal. QNB Finansa'nın bedelsine gireceğiz. Ahmet Akıncı, Sema Erdoğan, Park Maden 30'u aşar Sema Nur. Hoş geldin kanalımıza. Fatih Ilgın Kristali soruyor sürekli. Kristal şu an şeyimizde değil, ilgi alanımızda değil. Onun için kristali elinde varsa bekleyebilirsin. Ses inşallah iyidir arkadaşlar. Hem araç sürüp hem sizlerle sohbet edeyim istedim. Özlem Yılmaz hoş geldin. Elite'yi sormuş. Elite orta vade için beklenir. Daha kur farkını kapatmadı. Bekleyebilirsin. Park Maden ne yapar demiş Sema Nur. 30'ları aşar inşallah. Park Madeni 30'lara kadar bekleyebilirsin. Park Maden sermaye düşük, güzel karı olan bir hisse. Alınır, beklenir. Şu tepeyi çıkalım arkadaşlar. Bir de oradan manzara yap. Manzara karşılığında canlı yayınımızı yapacak. O yüzden tepeye çıkmak için hareketlendik. Canlı yayınımıza oradan devam edeceğiz inşallah. 18.45 demiş, maliyeti demiş kristalin. Bekleyeceksin artık Fatih kardeşim. Ben kolay hisselerinin de katılıma uygun olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kolay hisselerinin de katılım hissesi olduğu kanaatinde değilim.
Hasan Danışman hoş geldin. Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olasınız. Etiler maliyet 19 demiş. Etiler gıda hisselerinde hareketlilikleri olacak. Onun için Etiler gıdayı da elinde varsa bu maliyette bekleyebilirsin. Mia yüzleri aşacak inşallah güzel kardeşim. Mia'nın Mia'yı bölünmeden önce de bölündükten sonra da alanlar karına devam edecek. Reeder 200 olursa demiş piyasa iyi de Reeder dün Reeder hissesinde genel yönetim kurulu istifa etti ama onlar etkilemez hisseyi yani. Reeder'ın yatırımları çok güzel. Geleceğe yönelik çok güzel bir hisse. Buralarda dahi hala ucuz yani. Pegasus uzun vade için alınır. Kocaeli'de hayır, Kocaeli bekle. Kocaeli'de çıkmayalım. Hulusi Aydın Zedur'u sormuş. Zedur için şu an bir alım yerleri değil. Kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Misli hisseler kesinlikle benim takip amaçlı verdiğim hisselerdir. Verdiğimiz hisseleri kesinlikle takip edin arkadaşlar. Fulya Dönmez hoş geldin. Burdur'a selamlar olsun. Bursa'ya selamlar olsun. Ufuk kardeşim. Özerden ambalajı sormuş. Özerden ambalaj biraz spek iniş çıkışları olan bir hisse. Bu yüzden şu an için riskli, gerek yok Özerden ambalaj için. Kısa vadeli hisseler var mı demiş. Bakın canlı yayınımızda uzun vadeli hisseler veriyoruz. Kısa vadeli hisselerimizi WhatsApp grubunda veriyorum. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Hafta içi her sabah kısa vade haftalık günlük hisseleri WhatsApp grubunda paylaşıyorum. WhatsApp grubu 0553 364 14 31. Açıklamalar kısmında da mevcut. Bakın başlığın aşağısındaki açıklamalar kısmında da WhatsApp numaramız mevcut. Oradan iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olursanız kısa vadeli hisselerimizi, günlük hisselerimizi oradan da alabilirsiniz. Biraz yukarı çıktım size manzarayı gösterebilmek için. Bakın burası baraj arkadaşlar. Kızılırmak. Karşı tarafta yine tabii ki eski Roma döneminden kalan mağaralar var ama baraj gerçekten güzel. Burası Kızılırmak Barajı. Yine burası tabii ki Kapadokya'nın bir bölümü. Burası tam mangal yeri. Türk traktörü satıp boş fren alabilir miyim demiş Gültekin Hanım. Gültekin Hanım boş fren alabilirsin ama keşke bölünmeden önce alsaydım. Ben boş freni 2 aydır söylüyorum. Hatta istersen WhatsApp grubuma gel, oradan da sana kısa vadeli hisseler alırız. Ama Türk traktörde karın varsa satabilirsin. Türk traktörde karını sat. İstersen WhatsApp grubumuza gel, oradan sana güzel hisseler de alabiliriz. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut.
Aleykümselam, iyi yayınlar demiş. İstanbul Boğazı'nda tüm arkadaşlar seni izleyip takip ediyoruz demiş. İstanbul Boğazı'nda tüm arkadaşlar seni izleyip takip ediyoruz demiş. İstanbul Boğazı'ndaki bütün beni takip eden herkese selamlar olsun. Murat Sekmen eşliğinde. Park Madeni söyledik. İstanbul'daki bizi izleyen herkese selamlar olsun. Tam mangal yeri demiş. Aynen. Ama biraz havalar açması lazım. Bak tam mangal yeri aslında dediği gibi. Yahya Bileden'in Kales Seramik yüzleri aşacak. <coughs> Pardon arkadaşlar. Biraz rüzgar esti miydi? Öksürük yapıyor. Salim Lahmacı Sanko 40'ları bulacak inşallah orta vadede söylemiştik. Şu an canlı yayınıma gelen, canlı yayınımda yeni katılanlar, bizleri yeni keşfedenler, şu an canlı yayınımda olan 100 kişi içerisinde kanalımıza bir abone olun değerli kardeşlerim. Kanalımıza abone olmayanlar bir zahmet kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Çok güzel bir hava var aslında. Bura yazın daha güzel oluyor. Yemyeşil. İleride de zaten kaplıcası var. Birazdan bakalım kaplıca açıksa, uygunsa. Kış sezonu olduğu için bilmiyorum, açıksa bir saatte kaplıcaya gireceğim. Ama bilmiyorum açık mı kapalı mı. Bahar geldi, ağaçlar tomurcuklanmış gerçekten. Hiç, hani eğer bir soğuk hava bir kar yağsa bu ağaçların hepsi soğuk alır. Bu yüzden artık ben bu saatten sonra kar beklemiyorum. Kasım Genç hoş geldin. Finans Bank hedef fiyatı nedir demiş. Finans Bank için şu an bir hedef fiyatı belirlemedim ama Finans Bank için finansal kiralama daha uygun. Agrot halka arz olurken yatırıma uygun değildi ama ne yaptı? 11'lerden 40'lara 44'lere geldi. Tuğçelik beklemeye devam kardeşim. Türkan Aksoy hocam as GYO çıkarım demiş. GYO'lar çıkaracak, daha hareketlenmedi. Canlı yayınımıza yeni gelen kardeşlerimiz abone ol butonundan kanalımıza bir abone olun. Kanalımızı yeni keşfedenler, kanalımıza yeni, arkada benim Toros duruyor arkadaşlar. Toros'u da almış olalım. Toros'la beraber çekilmiş olalım. Arkada da benim Toros var. Abi nasılsın? Özbekistan'dan Türkiye'ye selamlar demiş. Teşekkür ederiz bizi yurt dışından izleyen, Özbekistan'dan izleyen, diğer bütün ülkelerden izleyen gurbetçi kardeşlerimize, soydaşlarımıza, Azerbaycan'a, Özbekistan'a, Türkmenistan'a selamlar olsun. Yurt dışında bizi İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da, Fransa'da izleyen takipçilerimiz var. Onlara da buradan selamlar olsun değerli kardeşlerim. Borsa severler, Türkiye'nin değerli borsa yatırımcıları, ülkemize borsaya yabancı yatırımcı da bekliyoruz. İnşallah yabancı yatırımcılar da yönelsin. Sizlerin sayesinde, bizlerin sayesinde borsamız çok ilerlere gidecek. Amacımız borsada yatırım yapıp güzel karlar etmek. Borsada amaç kar etmektir ama güzel yatırımlarla kar etmektir.
Özbekistan'dan bile izliyor yayını demiş. Aynen öyle. İlginç değil çünkü bu internet olduğu için her yerden izlenir. Eğer yatırımcı varsa sen nasıl mesela Amerikan borsası Nasdaq'a yatırım yapabiliyorsan onlar da Türk borsasına yatırım yapabilirler. Mühim olan para kazanmak bu yüzden. Dünyanın her yerinden yabancı Türkiye'li fark etmeksizin İstanbul borsaya herkes yatırım yapabilir. Bizim amacımız da bu zaten. Hocam bir kağıdı satınca hedefe gidiyor demiş Ufuk Kırbaç. Öyle olmuyor Ufuk Kırbaç. Bekliyorsun. Hareketlenmeye başladığı zaman bir ufak kıvırtıda sen az bir kar edip bıkıp çıkıyorsun. Hemen çıkmasan aslında o gidecek. Sen biraz kar görünce hemen çıkıyorsun. VBT yazılım 50'lere aşar. Cansu Hanım 60'lara kadar yolu var. Kanalımıza bir abone olalım. Osman Özbabalık Akçansa yorumunuz nedir demiş. Bekleyebilirsin güzel aslında. Borsa İstanbul ucuz gerçekten yabancıya göre demiş. İşte onu söylüyoruz. Ama bizler de tabii ki bu fırsattan değerlenmek gerekir. Yabancı yatırımcı bizi ilgilendirmez. Bizler kazanmamız lazım arkadaşlar. Onun için diyorum ki şu an en güzel yatırım yapılacak yer Borsa İstanbul. En güzel kazandıracak yer Borsa İstanbul. Altından çıkın, faizden, mevduattan çıkın. Güzel hisselere yatırım yapın. Bunlar için de benim kanalımı takip edip WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Hafta içerisinde bak kısa vade, orta vade hisseler veriyorum. Artı elinizdeki portföyünüze de bakarız. 0553 364 14 31 açıklama kısmında da WhatsApp numaramız mevcut. Her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Boş filan alma zamanı mı yoksa alım için bekleyen mi demiş. Alabilirsin. Boş filan daha toplanır. Yılmaz Kaygusuz, bütün soruları okuyamayabiliyorum. Tekrar sorabilirsen yanıtlamaya çalışacağım inşallah. Agrot önümüzdeki 60'ları bekliyoruz inşallah. Agrot 100'lere kadar yolu var. Agrot'un bunlar silkelemeleri. Bir hisse sürekli çıkmaz. 11'lerden verdik. 40'lara kadar çıktı. Biraz silkeleyecek. Biraz bekletip sonra uçuracağız inşallah. Agrot gidecek. 8500'lere düşmez Cansu. Kesinlikle kafanda 9000'lerin aşağısını fazla düşünme. Bunlar çalkalanmalar her zaman olacak. Şöyle bir doğanın tadını çıkaralım arkadaşlar. Manzara gerçekten çok güzel. Meryem Hanım mangal yapmalık demiş ama biraz havalar açsın güzel olsun. Havalar biraz daha kış mevsimi. Tam mangal yapılacak. Bilhassa akşam iyi yapılır burada.
Pegasus bedelsiz açıkladı demiş. Sanki kağıdı tutuyor gibiler demiş. Bedelsizine girilir Pegasus'un Cansu. Muhtemelen yaza uçar demiş. Yani bekleyip Cansu Hanım bekleyip bedelsizine girmek gerekir. Hoş geldiniz. Merhabalar. Kanalımıza yeni abone olan kardeşlerimiz, herkes hoş geldiniz. Kanalımızı yeni izleyenler, takip edenler de bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Şu atmosferin, şu manzaranın eşliğinde biraz bir sohbet edelim istedim. Hem de biraz sizler de bulunduğunuz ortamdan farklı bir ortamları görmüş olursunuz. Burası orman değil, burası Kızılırmak. Bakın baraj. Burası bir kaplıca yeri. İleride de kaplıcalar var. Hayır, Agrot o kadar fazla sürmez. Bir aylık aldık zaten Agrot'u. Ben WhatsApp grubunda da söyledim. Bir aylık orta vadede aldık inşallah. Bir aya toplanacak Agrot. Teknoloji hisselerinde hareketlilikler daha bitmedi. Paseo hakkında ne düşünüyorsun demiş Menderes. Yani Paseo'yu ben hiçbir zaman tavsiye etmedim. Herhalde bu Saffet Öztürk tavsiye etmiş. Benim de haberim yok. Birçok kişi Saffet Öztürk'ten aldığını söylüyor Paseo'yu. Bizi de mahvetti diyorlar. Ben Paseo'yu hiçbir zaman gündeme almadım. Zarardaysanız da fazla zararınız yoksa Paseo'dan kol kesip çıkabilirsiniz. Saffet Öztürk'e de fazla bulaşmamanızı tavsiye ederim. Yani onlar borsayla fazla ilgisi olmayan bir YouTuber'lar. YouTuber'lıktan borsaya geçmiş kişiler yani. Asıl kökeni borsa değil, onların YouTuber'lık. Yine bugün 25 dakikalık yapacağım canlı yayınımı. Çünkü herkes, ben aslında birer saatlik yapıyorum canlı yayınlarımızı, sohbet ediyoruz ama <coughs> fazla uzun olmasını istemeyenler var. Hafta sonları birer saatlik yapacağım. Cumartesi, pazar günleri. Onun için de hafta içi canlı yayınlarımız sizlerin isteği doğrultusunda 25 dakikalık olacak. Bugün de inşallah yine 25 dakika, kendinizi 25 dakikaya göre ayarlayın. İleride de kaplıcalar var arkadaşlar. Yaprak düzeltmede mi demiş, İlla ki onlar olacak. Yaprakta ve linkte hedefimiz 500'ler. İkisi de zaten benim hissemdi. Ben vermiştim. Çok ucuzlardan topladık. Yüzün aşağısına topladık linkte, yaprağı da. İkisine de 500 hedef koyduk. İkisi de 500 hedefe ulaşacak inşallah. Bu gibi hisseler almak isteyenler bizleri takip edip WhatsApp grubuma üye olsunlar. Bünyamin Baltacı hoş geldin. Aleykümselam. Ali Aşkın, sizden de Allah razı olsun. Herkese tekrardan hayırlı cumalar. Canlı yayınımı izleyenler, şu an bizleri yeni takip edenler aşağıdan abone ol butonundan kanalımıza bir zahmet abone olup beğenilere basmayı unutmayın değerli kardeşlerim.
Miatek yüzleri görecek. Miatek'ten kesinlikle korkmayın. Bugün 80'lerdeydi, kesinlikle korkmayın. VBT yazılım 60'ları görecek, korkmayın. Bülbül Vinç için şu an alım yerleri değil. Bize göre Indes ve Agrot'ta düzeltme değil, silkelemeler, kar satışları. Arda yazılımda da yüzleri bekliyoruz orta vadede. Ağaçlar tomurcuklanmaya başlamış arkadaşlar bu sene. Eğer bir soğuk vurursa bu sene meyveden mahrum kalırız. Bilmiyorum yani. Ama havaların bu şekilde kar yağmaması birçok ağaçları bakın tomurcuklandırmış. Eğer bir kar yağsa, bir soğuk olsa ağaçların hepsinde bu sene bilmiyorum nasıl olacak. Hayır, burası Nevşehir, Kapadokya. Nevşehir'den geçiyor Kızılırmak. Bu da barajı. Aynen, çok güzel doğa. Tam mangallık. Gıdalara ne zaman başlıyoruz demiş. Ramazan ayında başlayabiliriz gıdalara. Doğaya yürüyüşü çok güzel. Verdiğiniz hisseler daha güzel demiş. Teşekkür ederim Ali Aşkın kardeşim. Teşekkürler olsun. Ankara'da tomurcuk açtı ağaçlar demiş. Aynen buralarda da öyle. Onu söylüyorum. Hani bir soğuk bir kar yağsa Mart'ta, Nisan'da bütün meyvelerden mahrum kalırız. Soğuk alır kayısıları, elmaları. Bu yüzden artık bu zamana kadar yağmayan karın veya soğuğun gelmesi artık bizlere zarar olur gibime geliyor. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugün 20 dakikalık yapalım canlı yayınımızı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza gelenler kanalımıza abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı cumalar.